Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Yine üzerimde Lady Gaga tişörtü var ve yine Lady Gaga hakkında video çekiyorum. Bugün size 8 senede Lady Gaga hakkında yaşadığım anları anlatacağım. İlk önce okuldan başlamam gerekirse benim ilkokuldaki herkes Gaga hayranı olduğumu biliyordu. Öğretmenlerim de buna dahil. Hatta bazı öğretmenler böyle gazetede falan gördüğü zaman resmini kesip bana veriyordu. Yani benim Gaga'yı sevmemi sevenler de vardı. Bundan nefret edenler de vardı. Doğal olarak Gaga'yı sevmeyen bir sürü insan var seven olduğu kadar. 9. sınıfa geçtim. Yine yeni okul, lisenin ilk günü. Hemen benim Lady Gaga hayranı olduğum yine yayıldı. Nasıl oluyor bu anlamıyorum. İkinci dersin teneffüsünü nasıl bütün okul bilebiliyor? Ben bunu çözebilmiş değilim. İkinci gününde hemen benimle uğraşmaya başladılar. Lady Gaga hayranı. Lady Gaga'ya sen böyle böyle para mı biriktiriyorsun? Sen Lady Gaga'nın böyle böyle kaç senedir hayranıymışsın vesaire vesaire. Hep benimle uğraşmaya başladılar. Okuduğum okuldaki insanların hiçbiriyle alakam yoktu. Gerçekten okulda böyle tek kalıyordum. Hep böyle okulda beni Gaga çocuk olarak falan bilmişlerdir. 10. sınıfın başlarında ben 4 gün yokum. Listeden bakıyorlar bu çocuk kim, bu çocuk kim. Eski sınıfımdan olan insanlar vardı. Onlar demişler zaten bu çocuk böyle böyle Gaga hayranı vesaire falan. O zaman Gaga konserindeydim ben. Yani otele gittim, konsere gittim, sonrasında geldim ettim falan filan, 4 gün sürdü. Ben cuma günü de gitmeyecektim hatta. Okulun ilk haftası hiç gitmedim. Cuma günü bir gittim. Bütün okul zaten biliyor. Oo, Gaga konserine gitmiş bu falan. Paylaştığım fotoğrafları falan görmüş etmişler. Hepsi beni takip ediyor alttan alttan. Sonrasında geldim. Herkes böyle bir, kimisi gerçekten soru soruyor, kimisi de dalga geçecek şekilde Gaga'ya mı gittin falan filan gibisinden. İşte sonrasında ne kadardı bu konser falan filan diye sordular. Ben de işte senelerdir bekliyordum, bu kadar bu kadar para biriktirdim falan filan diye şey yapınca herkes bir şoklarda böyle. Nasıl o kadar para verirsin? Neden öyle biriktirdin? Neden ona verdin? İşte sen bana versen ben sana konser verirdim onu falan. Benim meet and greet düşüncem vardı. O yaklaşık bir 5000 lira falan civarında olduğu için öyle verilir mi? Bir dakikada 5000 lira harcanır mı falan filan diye bir sürü böyle konuştular. Bu benim zevkim yani. Yani açıkçası böyle Gaga seven bir insan çok fazla denk gelemedim ben. Hep böyle Gaga'yı sevmeyip bana laf atan insanlarla denk geldim. Artık saygı gösteriyor arkadaşlarım ama yani böyle benim gibi seven yok tabii ki de. Şimdi biraz okul anılarım dışına çıkacak olursam ben Gaga'nın her klibini ilk çıktığı saniyesinde izledim. İlk klibinden itibaren hiçbir şeyini asla kaçırmadım. Ödül törenidir, başka bir şeydir. Hiçbir şeyini hiçbir şekilde kaçırmadım. Gecenin 3'ünde ise oturup 3'ünde izledim onu. Sabah 7'de okula gidiyordum. Bir keresinde sabah 6'da klibi yayınlanmıştı. Klibi izledikten sonra gitmiştim okula mesela. Ya da bir keresinde klibini izlediğimden dolayı geç kalmıştım okula. Okulun ortasında bir anda böyle bir şey sızmıştı. Ben çığlıklardaydım falan filan. Okul çok fazla şahit oldu böyle şeylere. Gaga'nın bir fotoğrafı çıkar, ben çığlık çığlığa koştururum falan filan. Yani her klibini ilk izlediğim zaman doğal kriz geçiriyorum ama birkaç böyle önemli nokta var. Bunlar Art Pop döneminde gerçekleşen olaylar. Birincisi, Biz Art Pop albümünün promo resmi yayınlandığı zaman tatildeydik. Benim o zaman telefonum vesaire yoktu. Böyle bir şey olacağından haberim yoktu. Yani internete bağlanamadığım için doğal olarak eve gelir gelmez direkt internete girdim. Gaga ne yapmış ne etmiş falan diye. Bilgisayarı açar açmaz ben bir anda yana koyarım resmini. Art Pop'un o promo resmini görünce diye bu şekilde kaldım bilgisayarın karşısında. Böyle yarım saat, bir saat falan filan. Ablamlar tokatlıyor, böyle su döküyorlar, kolonya sürüyor falan. Ben böyle kaldım. Doğal olarak bilgim olmadığı için bir anda karşılaşınca böyle kaldım yani. Ailem gerçekten çok sinir oluyor benim bu durumuma. Böyle kriz geçirmeme, çığlık çığlık bağırmama, ağlamama falan nefret ediyor. Ya seviyorsun tamam diyor, artık alıştılar ama böyle tepkiler var vermiyor. Ya da bağır falan ama böyle kendinden geçme diyor. Onlar ben bu şekilde kriz geçirdiğim için yani doğal olarak desteklemiyorlar Gaga'yı ve çok fazla sevmiyorlar da. Yani sonuçta kim ister ki çocuğunun böyle ağlamasını, deli gibi çığlıklar atmasını, krize geçirmesini, suratını diye bu şekilde kalmasını. Yani kim ister? <laughs> Ben isterim açıkçası <laughs> böyle benim gibi bir oğlum olsun. O da böyle birinin hayranı olsun. Ben de onunla birlikte böyle şey yapayım. Beraber konserlere gidelim falan. Ama tabii ki de yani bu kadarını bile kaldırması ailemin yani gerçekten iyi bir şans. Herkes sırf ben Gaga'yı seviyorum diye saçımı maviye boyatmak yani Gaga'dan ilham aldım zaten saçımı boyatırken. Herkesin ailesi buna izin vermez bence. Bir sonrakine gelecek olursam Lady Gaga'nın American Horror Story'de oynayacağı açıklandığı zaman ben zaten şoklardayım. Hiç izlememişim diziyi. Ben dizi izleyebilen bir insan değilim hiçbir şekilde. Çok sıkılıyorum dizi, film. Hiçbir şey izleyemiyorum. O yüzden çok fazla böyle izlediğim dizi, film falan yoktur. Böyle herkesin izlediği. Oturup sırf Gaga oynayacak diye American Horror Story'nin her sezonunun birbirinden bağımsız olduğunu da bilmeme rağmen oturup 4 sezonun hepsini izlerim Gaga 5. sezonda oynayacak diye. Ya sonuçta Gaga için farklı bir şey. Evet, daha önce de filmlerde kısa rollerde oynadı ama American Horror Story artık oyunculuk adımıydı resmen. Onu ilk defa bir dizide, hele ki rolü o kadar güzeldi ki Kontes rolüne tam Gaga'ya yakışacak bir şekilde olduğu için ilk bölümü izlerken ben böyle çığlık çığlığa. Ben zaten Gaga'nın neyi çıksa hep böyle çığlık çığlığa. Diyecekler artık Gaga sokakta görmüş aa falan diye ben böyle çığlık atıyorum. Lady Gaga ayağını sakatladığı zaman gerçekten çok kötüydüm. Böyle depresyonlarda falandım. Sakat kalacak, yürüyemeyecek, bir daha dans edemeyecek. Böyle sürekli ağlıyorum, okulda ağlıyorum. O sakat kalırsa ne olur, buraya gelemez, ben onu göremedim falan diye böyle modlardayım. Çok fazla şey yaşadım Gaga hakkında ama 8 seneyi nasıl anlatayım yani. O yüzden en böyle şey noktalarını seçiyorum. Bu seneye, hatta bu yaza gelecek olursak Perfect Illusion'ı duyurduğu zaman ben iptal. Yani bin küsür gündür bekliyorsun ve ondan sonra bir anda diyor ki şarkım çıkacak Eylül'de.
Ve bunu böyle dokuzlu ve bunu Instagram'dan böyle renkli bir yazı halinde yayınlıyor. Kapağını da yayınlamıyor. Gaga zaten çok sever böyle şeyleri. 10 parçada yayınlayarak böyle insanı iyice heyecanlandırarak. Mesela şarkının yazılış aşamasını, klip çekimini, single'ın duyurusunu, kapak fotoğrafını, klipten görüntüyü falan hepsini böyle tek tek parça parça yayınladı. Çok fazla parçalara bölüyor. Her seferinde ben bir daha, bir daha, bir daha, bir daha kriz geçiyorum. Normalde şarkıyı ilk dinlerken ben reaksiyon videosu çekmiştim. Ama gerçekten sonrasında ben bile yayınlamama kararı aldım. Yani 1000 küsür günden sonra dinlediğim için doğal olarak böyle yani buraya atsam kesinlikle rezil olurum. Gerçekten böyle çığlık falan atıyorum, krizlere giriyorum. Ailem geliyor, böyle kulaklığı çıkartmaya çalışıyorlar kulağımdan falan. Hayır falan diye sabahın altısında dinliyorum şarkıyı ama bir yandan bağırıyorum, ağlıyorum, çığlık atıyorum, her şeyi yapıyorum. Her seferinde aynı şey oluyor. Klip çıktığı zaman da böyle oluyor. Hep böyle oluyor ve böyle olmaya devam edecek. Yani yabancı fanlar ya da normal diğer Türk fanları yani şarkısı çıktığı zaman sevinebilirler. Evet, benimki gerçekten çok aşırı bir seviyede. Ben doğal olarak ağlıyorum, çığlık atıyorum. Çünkü böyle neyle karşılaştığıma şaşırıyorum. Gaga çok farklı bir insan olduğu için. Benim Gaga ile ilgili olan anılarım bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.